Sonra elime bir kağıt verdiler. Üzerinde adın yazıyordu. Altında kısa bir yazı. Ölümümden mesuldür. Ben seni koca şehirde ararken adın elimdeki kağıttaydı. Bekleme odasındaki koltuğa yığıldım. Bir süre sonra bir polis memuru benimle konuşmaya çalışıyordu. Dilinden pek anladığımı söyleyemem. İngilizcesi biraz kötüydü ama ne sorduğunu anlamak zor değildi. Beni karakola götürdüler. Neden bu ülkede olduğumu, onu nereden tanıdığımı sordular. Tatil için geldiğimizi söyledim. Onun da sevgilim olduğunu söyledim. Ki sevgiliydik zaten. Sonra kağıttaki ismi sordular. Yani senin adını sordular. Seni tanıyıp tanımadığımı sordular. Seni tanımadığımı söyledim. Başına bir şey gelmesin dedim. Bu işle bir alakan olmadığını düşünüyordum. Sen bu kadar kötü biri olamazdın zaten.